Merhaba. Kaynaklarınızı sizin için didik didik ettiğimiz ve en önemli noktaları damıttığımız sohbetimize hoş geldiniz. Bugün radarımızda İş Sağlığı ve Güvenliği, yani hepimizin bildiği kısaltmasıyla İSG var.
Evet, oldukça önemli bir konu.
Elimizdeki kaynak, konunun ta antik çağlardaki ilk filizlerinden başlayıp günümüzdeki yasal çerçeveye, temel kavramlara kadar uzanan geniş bir perspektif sunuyor. Amacımız bu yolculukta size rehberlik edip konunun özünü birlikte yakalamak. Peki neden İSG hepimizi ilgilendiriyor? Yani bu konunun önemi nedir?
Şöyle başlayayım isterseniz, kaynağımız daha en başta çok sarsıcı bir tablo çiziyor.
Öyle mi?
Evet, dünyada her 15 saniyede bir işçi işle ilgili bir kaza yaşıyor.
Her 15 saniyede bir mi? İnanılmaz.
Daha da vahimi, yine her 15 saniyede bir işçi iş kazası veya meslek hastalığı nedeniyle hayatını kaybediyor.
Aman Allah'ım.
Bu yılda 2,3 milyondan fazla can kaybı demek.
Çok korkunç.
Ve dünya ekonomisinin yaklaşık %4'üne denk gelen devasa bir maliyet.
%4 mü? Yani bu rakamları duyunca insan gerçekten durup düşünüyor. Okey, hadi bu konuyu biraz açalım o zaman. İSG dediğimizde aklımıza genellikle modern fabrikalar, işte baretler, uyarı levhaları falan gelse de,
Evet, genelde öyle oluyor.
konunun kökleri çok daha eskiye dayanıyor anladığım kadarıyla. Kaynağımız bize sanayi devrimi öncesinde bile bu konuda kafa yoranlar olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle, yani antik çağlara baktığımızda bile ilginç ipuçları var.
Mesela?
Örneğin Heredot, Mısır'da piramitleri inşa eden işçilerin hani verimliliği için iyi beslenmeleri gerektiğine dikkat çekmiş.
İlginç.
Hipokrat mesela kurşun zehirlenmesine değinmiş, yani mesleklerin sağlık üzerindeki etkilerine işaret etmiş aslında.
Ta o zamanlardan yani.
Gerisi ise hem düşündürücü hem de biraz tebessüm ettiriyor açıkçası.
Neymiş o?
Tozdan korunmaları için işçilere başlarına torba geçirmelerini tavsiye etmiş.
Şaka gibi.
Belki de kişisel koruyucu donanımın en ilkel hali buydu, kim bilir.
Olabilir tabii.
Daha sonra Paracelsus var, madencilerin hastalıkları üzerine ilk kitabı yazmış. Agricola madenlerde havalandırma gibi teknik çözümler önermiş.
Yani ufak tefek de olsa bir farkındalık varmış o dönemde bile. Ama asıl iş sağlığı diyebileceğimiz bir alan ne zaman şekillenmeye başlıyor?
Ya asıl dönüm noktası 17. yüzyılda İtalyan hekim Bernardino Ramazzini.
Ramazzini. Evet, ismi tanıdık geliyor.
Onun De Morbis Artificum Diatriba, yani çalışanların hastalıkları üzerine adlı eseri var. Bu eserle sadece hangi işin hangi hastalığa yol açtığını listelemekle kalmıyor, çok daha ileri gidiyor aslında.
Ne gibi?
İş yeri koşulları düzeltilirse verimin artacağını söylüyor ve burası çok önemli. Bugünkü ergonominin temellerini atarak işin çalışana uygun hale getirilmesi gerektiğini savunuyor.
Oo, bu gerçekten vizyoner bir yaklaşım o dönem için.
Kesinlikle. Bu yüzden iş sağlığının kurucusu unvanını sonuna kadar hak ediyor bence.
Ve sonra sahneye sanayi devrimi çıkıyor. Buhar gücü, fabrikalar, seri üretim. Ama madalyonun bir de karanlık yüzü var anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Uzun çalışma saatleri, tehlikeli makineler, çocuk işçiler, korkunç koşullar.
Kaynakta işverenlerin neden özellikle kadın ve çocukları tercih ettiği de belirtilmiş sanırım.
Evet, maalesef. Daha ucuza çalıştırıp daha kolay kontrol edebilmek için.
Çok acı.
E tabi, bu ağır koşullar kaçınılmaz olarak tepkilere ve müdahalelere yol açıyor. İngiltere bu konuda öncü rol oynamış.
Nasıl yani?
Mesela Percival Pott diye bir cerrah var. Baca temizleyicisi çocuklarda görülen kanser vakalarını tespit ediyor. Bu büyük yankı uyandırıyor. Robert Owen gibi bazı ileri görüşlü işverenler kendi fabrikalarında iyileştirmeler yapsa da hani genele yayılan değişim daha çok yasalarla geliyor.
O meşhur fabrikalar kanunları dönemi yani.
Aynen öyle. Önce çocukların çalışma saatlerini sınırlayan böyle biraz ürkek adımlar atılıyor ama denetim olmayınca pek işe yaramıyor açıkçası.
Denetim şart tabii.
Asıl kırılma 1833'teki Fabrikalar Kanunu'yla yaşanıyor. Bu kanun sadece yaş sınırı 9 yaş altı yasaklanıyor ve saat sınırı getirmekle kalmıyor. En önemlisi fabrikaları denetleyecek bağımsız müfettişler görevlendiriyor.
İşte bu çok önemli bir adım.
Kesinlikle bu devletin kuralı koydum, gerisi işverene kalmış demediğini, işin takipçisi olacağını gösteren bir zihniyet devrimiydi aslında.
Anladım.
Sonrasında kadınların ve küçük çocukların madenlerde çalıştırılmasının yasaklanması, işyeri hekimi zorunluluğu, belirli meslek hastalıklarının bildirim zorunluluğu, işe giriş muayeneleri gibi adımlarla İSG alanı giderek şekilleniyor İngiltere'de.
Anlıyorum. Yani süreç şöyle işlemiş gibi: önce sorunu tespit et, sonra kural koy, sonra denetle ve giderek önleyici tedbirlere odaklan. Peki İngiltere'deki bu model diğer sanayileşen ülkeleri nasıl etkiledi?
İngiltere'deki bu gelişmeler Almanya, Fransa, ABD gibi diğer sanayileşen ülkeler için de bir nevi yol haritası oldu diyebiliriz.
Onlar da benzer yasalar mı çıkardılar?
Evet, onlar da kendi koşullarına göre benzer yasal düzenlemeleri hayata geçirdiler. Örneğin ABD'de Massachusetts eyaleti bu konuda oldukça erken adımlar atmış. Aynı dönemde Taylor gibi isimler işin bilimsel analiziyle verimliliği arttırmayı hedeflerken bazı düşünürler de ağır işlerin yıpratıcılığına dikkat çekiyor. Hatta Vaucanson gibi mucitler güvenlik için otomasyonu bile düşünüyordu.
İlginç. Peki ya tazminat? Yani iş kazası geçiren ne olacak?
O kavram da bu dönemde filizleniyor. İlk uygulama 1885'te Almanya'da başlıyor. İş kazası geçirenlere maddi güvence sağlanmaya başlanıyor.
Anladım. Uluslararası düzeyde bir gelişme var mı peki?
Olmaz mı? 1919'da kurulan ILO yani Uluslararası Çalışma Örgütü, standartların belirlenmesinde ve yaygınlaşmasında çok kilit bir rol oynuyor.
Peki, gelelim bizim topraklarımıza. Türkiye'de durum nasıldı? Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinde İSG nasıl bir gelişim gösterdi?
Kaynağımız Osmanlı'da sanayileşmenin daha geç başladığını söylüyor. Doğru. Osmanlı'da sanayileşme Avrupa ile aynı hızda ilerlemediği için İSG alanındaki gelişmeler de daha sınırlı kalmış ve geç başlamış. Tanzimat öncesinde lonca sistemi hakim.
Loncalar, evet.
Loncaların orta sandığı veya teavün sandığı gibi yardımlaşma sandıkları var. Bunlar sosyal güvenliğin ilk nüveleri sayılabilir belki ama modern anlamda bir İSG bilincinden söz etmek zor o dönem için.
Peki Tanzimat sonrası?
Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinde ilk sanayi tesisleri kurulunca özellikle de işçilerin en yoğun çalıştığı Ereğli Kömür Havzası'ndaki ağır koşullar nedeniyle ilk yasal düzenleme denemeleri yapılıyor.
Dilaver Paşa Nizamnamesi ve Madin Nizamnamesi gibi mi? Bunların önemi neydi tam olarak?
Dilaver Paşa Nizamnamesi 1865 tarihli, padişah onayı alamamış ama yine de uygulanmış. Çalışma süresini 10 saatle sınırlama, dinlenme arası, yatacak yer gibi konularda iyileştirmeler getirmeye çalışıyor ama denetimsiz kalıyor.
Anladım.
1869 tarihli Madin Nizamnamesi ise daha kapsamlı, zorla çalıştırmayı yasaklıyor, mühendislere önlem alma yetkisi veriyor, kaza bildirimi, işyeri hekimi ve eczane bulundurma zorunluluğu getiriyor.
Daha ciddi adımlar yani.
Evet, en önemlisi kazaya uğrayan işçiye veya ailesine tazminat ödenmesini ve kusurlu işverene ceza verilmesini öngörüyor. Mecellede de işverenin kusuruyla oluşan zararı tazmin yükümlülüğü yer alıyor. Yani temel bir sorumluluk bilinci oluşmaya başlıyor. Özellikle de riskin yüksek olduğu madencilik sektöründe.
Cumhuriyet dönemiyle birlikte sanayileşme hızlanıyor tabii. İSG alanında neler değişiyor peki?
Cumhuriyetle birlikte çok daha sistematik adımlar atılıyor. Yine ilk odak noktası o dönemin en büyük ve tehlikeli iş kolu olan kömür madenleri, Ereğli Havzası yani.
Neden hep madenler?
Çünkü o dönemde işçilerin en yoğun çalıştığı, en riskli alan orası. 1921'de çıkarılan 151 sayılı Ereğli Havzası Kanunu çok önemli.
Ne gibi hükümler var?
18 yaş altı çalıştırma yasağı, günlük çalışma süresinin 8 saatle sınırlanması, fazla mesaiye çift ücret öngörülmesi, işverenlere hastalanan veya kazaya uğrayan işçiyi tedavi ettirme, hastane, eczane, hekim bulundurma zorunluluğu getirilmesi, Hatta ölüm halinde mirasçılara tazminat hakkı ve işverene cezai yaptırımlar bile düzenleniyor. Oldukça ileri hükümler içeriyor aslında o dönem için.
Gerçekten öyle.
Sonrasında İzmir İktisat Kongresi kararları, Hafta Tatili Kanunu 1924, Ulusal Bayram Kanunu 1935, İşverenin gözetme borcunu düzenleyen Borçlar Kanunu 1926'da ilk, sonra 2011'de yenilendi. Kadın ve çocukların korunması, iş yeri hekimi zorunluluğu gibi hükümler içeren Umumi Hıfzı Sıha Kanunu 1930 gibi önemli düzenlemeler geliyor.
Ve tabii iş kanunları. Türk çalışma hayatının temel taşları.
Evet, 1936'da ilk iş kanunu 3008 sayılı çıkıyor. Bunu zaman içinde günün ihtiyaçlarına göre işte 1967, 1971 ve en son Avrupa Birliği uyum sürecinde 2003 tarihli 4857 sayılı İş Kanunu takip ediyor.
Sosyal güvenlik alanında da önemli adımlar atılmış.
Tabii, Çalışma Bakanlığı'nın kurulması 1945, İşçi Sigortaları Kurumu 1945, İş Kazalarıyla Meslek Hastalıkları ve Analık Sigortaları Kanunu 1945 ve sonra tüm sosyal sigortaları birleştiren 1964 tarihli 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu, nihayetinde de 2006 tarihli 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu 2008'de yürürlüğe girdi ile bugünkü yapı oluşuyor.
Ve geldik günümüze daha da yaklaşarak o çok konuşulan kanuna. 2012 tarihli 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu.
Evet, bu kanun Türkiye'de İSG alanı için gerçekten bir milat oldu diyebiliriz.
Peki bu kanunun önemi neydi? Yani zaten iş kanunları vardı. Neden ayrı özel bir İSG kanununa ihtiyaç duyuldu sizce? Kaynakta bununla ilgili bir yorum var mı?
Kaynakta doğrudan bir cevap yok ama satır aralarından anlaşılan şu: önceki iş kanunları İSG'ye tabii ki değiniyordu ama konu genellikle diğer çalışma ilişkileri içinde hani bir alt başlık gibi kalıyordu. 6331 sayılı kanun ise İSG'yi başlı başına müstakil bir alan olarak ele aldı.
Odak noktası sadece İSG yani.
Aynen öyle ve sadece işçileri değil, memurlar dahil, kamu çalışanları dahil tüm çalışanları kapsama alanına aldı. En önemlisi de bence reaktif bir yaklaşımdan ziyade, yani kaza olduktan sonra müdahale etmek yerine proaktif, yani riskleri önceden tespit edip önlemeye odaklanan bir felsefeyi benimsedi.
Önleyici yaklaşım.
Kesinlikle. Risk değerlendirmesi zorunluluğu, acil durum planları yapma zorunluluğu, iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi görevlendirme yükümlülükleri hep bu önleyici yaklaşımın bir parçası. Artık İSG sadece birkaç kuraldan ibaret değil, yönetilmesi gereken bütüncül bir sistem olarak görülüyor bu kanunla birlikte.
Anladım.
Tüm bu tarihsel gelişimden sonra bugünkü modern İSG anlayışının temel amacı nedir diye sorsak. Yani başta bahsettiğimiz o ürkütücü istatistikleri azaltmak mı sadece?
O istatistikleri azaltmak elbette ana hedef ama İSG'nin amacı bundan daha geniş aslında. Temel amaç, kaynağımızın da net bir şekilde vurguladığı gibi iş kazaları ve meslek hastalıklarını daha ortaya çıkmadan önlemek.
Önlemek.
Evet, önlemek. Nihai gaye ise çalışanların hayatını, sağlığını ve refahını korumak. Bunu biraz daha açarsak üç ana başlıkta toplayabiliriz belki.
Nedir onlar?
Birincisi ve en önemlisi çalışanları korumak. Bu en temel ve ahlaki amaç. Güvenli ve sağlıklı bir ortam yaratarak insanları işin olumsuz etkilerinden korumak.
Tabii ki insan hayatı her şeyden önemli.
İkincisi, üretim güvenliğini sağlamak. İSG önlemleri sadece insani değil, aynı zamanda ekonomik bir gereklilikte. Çünkü kazalar ve hastalıklar iş gücü kaybına, iş günü kaybına, dolayısıyla üretimde aksamalara ve verimsizliğe yol açar. İyi bir İSG yönetimi, üretimin kesintisiz ve verimli sürmesini de sağlar.
Mantıklı.
Üçüncüsü de iş yeri güvenliğini sağlamak. Yani makine arızaları, yangın, patlama gibi olaylar sadece çalışanlara değil, iş yerinin kendisine, tesislere, ekipmanlara da zarar verir. İSG, bu tür olayları önleyerek tesisin ve ekipmanın güvenliğini de hedefler. Dolaylı olarak yine çalışanların korunmasına hizmet eder tabii bu da.
Peki İSG neden günümüzde giderek daha fazla önem kazanıyor? Sadece yasalar zorladığı için mi yoksa başka nedenleri de var mı?
Yasalar elbette önemli bir itici güç ama tek sebep değil. Kaynağımız üç temel faktöre işaret ediyor bu konuda.
Merak ettim.
Birincisi teknik zorunluluklar. Teknoloji sürekli gelişiyor, değil mi? Bu geliştikçe riskler de değişiyor. Belki eski tip mekanik tehlikeler azalıyor veya şekil değiştiriyor ama yepyeni riskler ortaya çıkıyor.
Ne günü mesele?
Radyasyon, giderek artan kimyasal kullanımı, ergonomik sorunlar, hatta teknolojiye bağlı stres, uzun süre makine başında yalnız çalışmaya bağlı depresyon gibi psikososyal riskler. İSG'nin sürekli bu yeni risklere de adapte olması gerekiyor.
Doğru, teknoloji sadece kolaylık getirmiyor.
İkincisi ekonomik zorunluluklar. Yeni teknolojiler, yeni yatırımlar pahalı. Artan rekabet ve kar baskısı bazen işverenleri güvenlik önlemlerinden kısmaya itebiliyor maalesef.
Kısa vadeli düşünce.
Aynen ama bu kısa vadeli bir kazanç gibi görünse de aslında artan kaza maliyetleri, tazminatlar, iş gücü devir hızındaki artış, itibar kaybı gibi nedenlerle uzun vadede çok daha pahalıya patlıyor.
Ayrıca kayıt dışı ekonomi ve evden çalışma, teleçalışma gibi esnek modeller de İSG'nin kapsamını ve önemini arttırıyor. Bu alanları da düzenlemek gerekiyor.
Üçüncü faktör neydi?
Üçüncüsü sosyal zorunluluklar. Artık toplumlar iş yerindeki kötü koşullara eskisi kadar duyarsız değil. Yani sanayi devriminin o bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler anlayışı iflas etti.
Kamuoyu baskısı yani.
Kesinlikle kamuoyu, sendikalar, sivil toplum kuruluşları, STK'lar daha güvenli çalışma koşulları için baskı oluşturuyor ve devletleri daha etkin düzenlemeler yapmaya itiyor. Kaynakta Türkiye'den verilen güzel örnekler var bununla ilgili.
Mesela?
Tersanelerdeki ölümler veya kot kumlama işçilerinin yaşadığı o korkunç silikozis trajedisi sonrası oluşan kamuoyu tepkisi. Bu tepkiler o alanlarda önemli iyileştirmelerin yapılmasını tetikledi. Bu da sosyal beklentilerin ve baskının gücünü gösteriyor.
Şimdi de biraz temel kavramlara inelim isterseniz. Sıkça iş sağlığı ve iş güvenliği terimlerini duyuyoruz. Bunlar tam olarak ne anlama geliyor? Aralarında bir fark var mı yoksa aynı şey mi?
Bunlar birbiriyle çok yakından ilişkili ama odak noktaları biraz farklı iki kavram aslında. Aynı şey değiller tam olarak.
Nedir farkları?
Şöyle açıklayayım. İş sağlığı, occupational health, daha geniş bir perspektife sahip. Dünya Sağlık Örgütü WHO ve ILO'nun ortak tanımına göre sadece hastalık veya sakatlığın olmaması değil, çalışanların fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam iyilik halinin korunması ve geliştirilmesi demek.
Yani sadece bedensel değil, ruhsal ve sosyal iyilik hali de dahil.
Aynen öyle. Daha çok çalışma ortamının hijyeni, kimyasallar, gürültü, titreşim gibi sağlığı tehdit eden faktörler ve ergonomi gibi konulara odaklanıyor. Ana felsefesi işi insana, insanı işine uygun hale getirmek.
Peki iş güvenliği?
İş güvenliği, occupational safety ise daha çok işin yapılışı sırasındaki teknik risklere ve özellikle kazaların önlenmesine odaklanıyor.
Teknik riskler derken?
Makinaların koruyucuları, elektrik güvenliği, yüksekte çalışma önlemleri, yangın güvenliği gibi konular iş güvenliğinin alanına giriyor. Amacı, işin yürütümü sırasında ortaya çıkabilecek ani tehlikeleri ve kaza risklerini ortadan kaldırmak veya kontrol altına almak. Daha çok mühendislik prensiplerine dayanıyor diyebiliriz.
Anladım. Ama günümüzde ikisi bir arada anılıyor genelde, değil mi? İSG olarak.
Kesinlikle. Günümüzde bu iki kavram, İş sağlığı ve güvenliği yani İSG şemsiyesi altında bir bütün olarak ele alınıyor ve yönetiliyor zaten.
Anlaşıldı. Gelelim en can alıcı iki kavrama. İş kazası ve meslek hastalığı. Bu ikisi sık sık karıştırılıyor sanırım. Aralarındaki temel farklar nelerdir ve yasal olarak nasıl tanımlanıyorlar?
Evet, bu ayrım çok önemli ve sıkça karıştırıldığı doğru. İş kazası en basit tanımıyla önceden planlanmamış, ani gelişen ve zarara, yaralanma, ölüm, maddi hasar gibi yol açan bir olaydır.
Ani ve beklenmedik yani.
Aynen. Hukuki olarak ise özellikle sosyal güvenlik hukuku açısından tanımı daha spesifik. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu yani SSGSK hangi durumların iş kazası olacağını madde 13'te net olarak belirliyor. Tanım vermekten çok durumları sayıyor.
Nedir o durumlar?
Kabaca 5 ana durumda gerçekleşen olaylar iş kazası sayılıyor. Birincisi, sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada. Mesai saati içinde olması şart değil. Örneğin öğle arasında yemekhanede kayıp düşmesi gibi. İkincisi, işveren tarafından yürütülen bir iş nedeniyle iş yeri dışında bile olsa, mesela şirketin bir işi için bankaya giderken trafik kazası geçirmesi.
Tamam.
Üçüncüsü, görevli olarak iş yeri dışında başka bir yere gönderildiğinde asıl işini yapmadığı zamanlarda bile, yani örneğin şehir dışı görevdeyken otelde dinlenirken başına gelen bir kaza.
İlginç.
Dördüncüsü, emziren kadın sigortalının süt izni sırasında, mesela süt izninde eve giderken yolda kaza geçirmesi.
Evet.
Beşincisi de işverenin sağladığı araçla işe gidiş geliş sırasında, servis kazaları gibi yani.
Anladım. Yani sadece fabrikada makine başında olan değil, işle şu ya da bu şekilde bağlantılı pek çok durumda yaşanan olay iş kazası sayılabiliyor.
Peki bir olayın iş kazası sayılması için başka şartlar var mı?
Evet, dört temel unsurun bir arada olması gerekiyor hukuken iş kazası sayılması için. Bir, kazaya uğrayanın 5510 sayılı kanuna göre sigortalı olması lazım. Sigortalı olmak şart.
İkincisi, kazanın az önce saydığımız 5 durumdan birinde meydana gelmesi gerekiyor. Tamam. 3. Kaza sonucu sigortalının bedensel veya ruhsal bir zarara uğraması lazım.
Bedensel veya ruhsal zarar.
Evet. Ve 4. Kazayla ortaya çıkan zarar arasında bir neden-sonuç ilişkisi yani illiyet bağı bulunması gerekiyor.
Nedensellik bağı.
Aynen. Kaynaktaki bir örnek ilginç de bu konuda. İş yerinde intihar vakası bile eğer diğer şartlar, sigortalı olma, ruhsal zarar, iş yerinde meydana gelme gibi varsa SSK açısından iş kazası olarak değerlendirilebiliyor.
Gerçekten dikkat çekici bir nokta. Peki meslek hastalığı nedir? İş kazasından temel farkı ne?
Meslek hastalığı iş kazasının tam aksine ani bir olay sonucu değil de yapılan işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm koşulları yüzünden yavaş yavaş zamanla ortaya çıkan hastalıklardır.
Yani anahtar kelime tekrarlanan sebep ve zamanla ortaya çıkma.
Kaynaktaki örnek çok açıklayıcı aslında. Torna tezgahında çalışan bir işçinin dikkatsizlik sonucu aniden elini tezgaha kaptırması bir iş kazasıdır.
Evet, ani bir olay.
Ama kot kumlama işinde yıllarca çalışan bir işçinin sürekli silika tozu soluyarak akciğerlerinde silikozis hastalığının gelişmesi bir meslek hastalığıdır.
Anladım. Fark çok net şimdi. Peki bir hastalığın meslek hastalığı sayılması için ne gerekiyor yasal olarak?
İş kazasındakine benzer unsurlar var aslında. 1. Hastalanan kişinin sigortalı olması gerekiyor.
Tamam.
2. Bedensel veya ruhsal bir hastalığın veya engelliliğin ortaya çıkması lazım. Bu geçici de olabilir, kalıcı da.
Evet.
3. En önemlisi bu hastalığın yapılan işin niteliği veya işin yürütüm şartları nedeniyle ortaya çıkması gerekiyor. Yani işle hastalık arasında doğrudan bir neden-sonuç ilişkisi, illiyet bağı olmalı.
İşle ilgili olması şart yani.
Aynen. Türkiye'deki sistemde hangi hastalıkların hangi işlerde meslek hastalığı sayılacağına dair Sosyal Sigorta Sağlık İşlemleri Yönetmeliğinde bir liste var. Meslek hastalıkları listesi deniyor buna.
Bir liste var yani.
Evet, bu listede her hastalık için bir yükümlülük süresi de belirtiliyor. Bu süre o hastalığın meslek hastalığı sayılabilmesi için gereken en az maruziyet süresini ifade ediyor. Hastalığa göre birkaç günden 25 yıla kadar değişebiliyor bu süreler.
Peki hastalık listede yoksa veya süre geçtikten sonra ortaya çıkmışsa ne oluyor?
O zaman durumun meslek hastalığı olup olmadığını Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu denilen bir kurul karar veriyor. Oraya başvurmak gerekiyor.
Evet, antik çağlardaki ilk farkındalık kıvılcımlarından sanayi devriminin o zorlu derslerine, oradan günümüzün kapsamlı yasalarına ve detaylı kavramlarına uzanan gerçekten öğretici bir yolculuk oldu bizim için.
Kesinlikle.
Gördük ki İSG sadece bir dizi kural ve yönetmelik değil, insanı odağına alan, sağlığı ve hayatı korurken aynı zamanda üretimin devamlılığını ve verimliliğini de gözeten, sürekli gelişen, yaşayan, dinamik bir alan.
Çok doğru. Ve tüm bu tarihsel süreçten ve kavramlardan çıkarmamız gereken ana fikir hep aynı aslında. Önlemek, ödemekten veya acı çekmekten her zaman daha iyidir, daha insancıldır, daha ekonomiktir.
Önlemek. Kilit kelime bu galiba.
Kesinlikle kazaların ve hastalıkların olmadan önce engellenmesi asıl hedeftir. Bu temel kavramları bilmek, riskleri tanımak ve gerekli önlemleri almak sadece iş güvenliği uzmanlarının, iş yeri hekimlerinin değil, işverenlerin, çalışanların yani hepimizin sorumluluğu. Ancak bu ortak bilinçle daha güvenli ve sağlıklı çalışma ortamları yaratabiliriz.
Bu derinlemesine incelemeyi tamamlarken zihninizde küçük bir kıvılcım çakması için bir soruyla bitirelim istiyoruz.
Buyurun.
Kaynakta teknolojinin getirdiği yeni risklerden bahsedildi. Radyasyon, kimyasallar, psikososyal riskler gibi.
Peki, yapay zeka, otomasyonun daha da ilerlemesi, biyoteknoloji gibi ufukta beliren veya belki henüz hayal bile edemediğimiz yenilikler, bunlar gelecekte İSG alanına ne gibi bilinmeyen zorluklar getirebilir sizce? Bu geleceğin risklerine bugünden hazırlanmak için neler yapabiliriz?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.